Genç Albayrak Tohum Projesi. Projede öncelikle tam 1530 kişilik aday havuzu oluşturuldu. Aday havuzunun içinden 154 adayla iletişime geçildi. Yüz yüze ve online mülakat için 88 adayla görüşme gerçekleştirildi. Mülakatlar toplam 120 gün devam etti. Özgeçmiş aday incelemeleri tam 45 saat sürdü. Mülakatlar tam 2650 dakika sürdü. 88 adayımıza da kişilik envanter testi uygulandı. Tüm süreçleri başarıyla tamamlayan 50 aday işe alındı. İşe alımlar İstanbul başta olmak üzere Konya, Trabzon, Balıkesir ve Ankara lokasyonlarında yapıldı. Projenin devamında genç yeteneklere farklı şehir ve lokasyonlarımızda dönemsel çalışma fırsatı, öğrencilerin kendilerini geliştirmelerine ve kariyerlerine yön vermelerine destek olmak amacıyla mentorluk desteği, kişisel ve mesleki gelişim eğitimleri, yıl içerisinde dönemsel çalışma, yaz stajı fırsatları ve burs imkanı verilmeye devam edilecek. Programa dahil olan tüm katılımcı arkadaşlara teşekkürlerimizi sunarız. Yeni etkinliklerimizde buluşmak üzere.